Çocuklarımızı manipülasyona açık hale getiriyoruz. Nasıl manipülasyona açık hale getiriyoruz? Çocuklarımıza arkadaşları diyor ki topunu bana vermezsen seninle oynamam diyor. Çocuğu duygusal olarak manipüle etmeye çalışıyor. Ya da ilkokulda bana her gün tost almazsan öğretmene derim ki teneffüste beni itti. Ne yapıyor? Benim çocuğumu zorbaca manipüle etmeye çalışıyor. Bu manipülasyonlara çocuklarımızın kapılmaması için önce biz onları manipüle etmekten vazgeçmeliyiz. Nasıl manipüle etmeyeceğiz? Yemeğini yemezsen öğretmenine söylerim. Bak çocuğu manipüle etmeye çalıştım, tehdit ediyorum, öyle değil mi? Böyle yapmazsan seni babana söylerim dedim. Kirli çocuklarla başka çocuklara arkadaşlık etmezler dedim. Gene onu duygusal olarak manipüle etmeye çalıştım. Böyle kendine güvenli bir çocuk yetiştirebilmek için sen ne yaparsan yap, her koşulda ben buradayım deyip davranışlarının sonuçlarını doğru bir şekilde açıklamam lazım. Kirli bir şekilde sofraya oturursan mikrop kapıp hasta olabilirsin. Kimse seni sevmez değil, tamam mı? Ve çocuklar bunu anlayabilirler. O yüzden biz çocuklarımıza duygusal olarak tehdit değil, duygusal olarak destek olmak zorundayız. Duygularının manipülatörü değil, duygularını yönetmeyi öğreten yetişkinler olmak zorundayız.